Sanırım Exupéry de şey görseydi, işte tam olarak bundan bahsediyordum. İşte koleksiyonerleri falan var e, bunun Nur'dan.
Evet, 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 evet.
Onları araştırdım. İşte bir, bir tane e, e, eleman var. Dünyada bayağı bir bunların fan club'ları falan olmuş etmiş.
Hı hı.
Sanırım Exupéry bundan hoşlanmazdı gibi geliyor bana.
Evet,
E, çünkü e, bir kütüphane düşün ki işte adam şunu yapmış. dört yüz elli, yani üç yüz elli dilde, lehçede, ağızdaki kitapları toplamış.
hı hı. Evet,
İşte aynı Türkiye'deki aynı kitabın farklı basımlarını, başka yayın evleri, başka çevirilerini falan toplamış. Yaklaşık elinde bin beş yüz, bin beş yüze aşkın Küçük Prens kitabı mevcut.
evet,
Tamam, şimdi bu bizim bağlılığımızı gösteriyor.
evet,
Ama işte sanırım oradaki hani yıldızları sayan adam var ya, bir nevi de onun durumuna düşmüş oluyor.
evet,
Bu, bu noktada bana üzücü geldi bir yandan.
evet, evet. Çok haklısın. Güzel bir nokta olsun. Ee, bir de e, bir şey aklıma geldi, unuttum orasını. Ee, senin en çok hoşuna giden kısmı neresi? Birazdan gelir belki o aklımdan giden şey de. Kitapta en çok hoşuna giden kısım deyince aklına neresi geliyor?
Valla kitapta en çok aklım, hoşuma giden kısmı aslında kitabın neredeyse tamamı. Yani yazılma şekli, o çocuksuluğu, yani çocuğa ne kadar anlam yüklüyormuş ve çocuklar ne kadar anlamlı kısmı bence e, bende en çok hayat bulan e, kısım. Ben benim en etkilendiğim yer e, yine de e, soracaksak yani dediğim gibi zaten açtıkça kesin aa buradan da çok etkilendim, buradan da çok etkilendim derim ama e, şey yapıyor ya, bana bir koyun çizer misin?
Hı hı. Evet.
Çizdiği hiçbir koyunu beğenmiyor ama sandığı çiziyor.
Hı hı. Evet.
Koyunun bunun içinde diyor ve Küçük Prens bunu kabul ediyor.
Evet. Ee, aklıma gelen şey de bak geldi Oğuz. Kitabın yazarı çizimleri de kendisi yapıyor sulu boyayla.
Evet.
Sayfaların arasında resimler de var. Aynen söylediğin gibi. Ee, sence o sandığa e, sandığı çizip koyunu içine koyduğunda niye e, tamam diyor? Ne hissettin sen orada?
Yani çünkü şunu söylüyor. Kimse kimsenin aklındaki istediğindeki şeyi veremez buradan. Ve e, o mükemmellikteki şeyi kişi ancak kendisi bulabilir.
Yani aslında kimse kimsenin hayalini çizemez.
Evet.
Kimse kimsenin e, düşüncesini çizemez, yolunu çizemez.
Evet.
Senin burada bana yapacağın şey sadece burada benim onu hayal etmemi sağlamandır.
Evet.
Sanırım biz de bu eğitim sistemi içerisinde işte kendi çocuk yetiştirmelerimizde çocuklarımıza aha senin koyunun bu diyoruz. Bu senin için en iyisi diyoruz.
Evet.
Çocuklara, çocuklar bu anlamda e, ilk başta hep hayır diyorlar. İlk başta hep reddediyorlar. Ama biz çocuklara diyoruz ki senin için en iyisi bu. Ve diyoruz ki senin için en iyisini ben bilirim. Senin kafandakini dahi ben bilirim. Sonra gerçekten biz çocukların kafasındakini bilir hale geliyoruz. Çünkü çocukların kafasını kendimiz şekillendiriyoruz.
Evet. Evet.
Yani sadece çocukların kafasını şekillendirmek de yetmiyor burada. Hayatımıza soktuğumuz insanların kafasını da şekillendirmeye çalışıyoruz. Onların kafasını da boyuyoruz. Senin için bu diyoruz. En iyisi bu diyoruz. Bak bu, bu çok çok işe yarayacak diyoruz. Reklamlar da bize bunu veriyor. Bak siz en çok bunu seversiniz diyor.
Evet.
İşte en çok bu sizin işinize yarar diyor. Ve biz burada hayal edemez hale geliyoruz. Yani e, yazarın kendisi diyor ya, henüz ben onun gibi, artık ben onun gibi sandığın içindeki koyunu göremiyordum diyor. Ve belli bir süre sonra Nur'da o koyunu biz göremez hale geliyoruz.
Evet.
Bittik yani.
Evet.
Ee, aslında sanki koyunun içine tutsak edilmiş, pardon, sandığın içine bir tutsak edilmiş bir koyundan söz edebiliriz burada ama aslında belli bir süre sonra birileri bizi sandığın içine koyuyor ve koyun dışarıda kalıyor.
Evet. Aa, evet. Şapka çiziyor. Şapkaya benzetiyor ya koyunu ilk önce çizdiğinde. Sonra
Boğa yılanı, fil yutmuş bir boğa yılanı.
evet. Evet.
Buradan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Aha. Ee,
Senin etkilendiğin yer burası mı?
e, ben orayı evet beğendiğim kısımlardan bir tanesi. Baobab tohumlarından bahsediyor ya. Onları belli zamanlarla e, böyle kitapta ilerleyelim mi? Hani ilk kısmında senin dediğin gibi koyundan bahsetti. Sonra sayılardan bahsediyor. Sonra
Orada zaten şunlardan bahsediyor Nurdan. Benim e, şeyi söyleyeyim mi sana bununla ilgili? Ya diyor, burada küçüklerin aslında ne kadar da olgun oldukları, küçüklerin aslında ne kadar da sağlıklı düşündükleri kısmına çok değiniyor yazar kitabın başında.
evet.
E, yani Nurdan, şeylere bakarsan e, bizler kitleleşmişiz ama çocuklar özgün. İşte çocukların özgün olmasını biz bence çekemiyoruz.
Ve çekememekteki hasetten bahsediyorum ben burada. Hani kıskanmada yine şey vardır, biraz naiflik vardır.
Hı hı.
Ama çekememezlik öyle değildir. Biz kıskanmıyoruz bile çocukları. Çekemiyoruz o yeteneklerini. Şimdi biz burada yazarın aslında çocuklarına o duyduğu saygıyı görüyoruz ve bence aslında e, çocuklara o duyduğu saygının yanında kendi çocukluğuna duyduğu bir saygı da var. Bizler burada en başta çocukluğumuzu teslim ediyoruz veya bizim elimizden en başta çocukluğumuz alınıyor. El birliğiyle, komple toplumla birlikte anne babalarımız, arkadaşlarımız, büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız, öğretmenlerimiz, ana sınıfı öğretmenlerimiz, eğitim sisteminin kendisi, filmler, reklamlar komple sanki şuraya ben e, çocuklara bütün dünyanın neredeyse karşı olduğunu düşünüyorum çocukluğa. Çünkü burada e, özellikle şunu görüyorum Nurdan. E, bu kısma değinmeden geçemeyeceğim. Gerçekten ben e, çocuklarla ilgili sıkıntıdayım. E, ya bir toplumda e, mesela belediye başkanları seçiyoruz, tamam mı biz?
Hı hı.
E, veya işte cumhurbaşkanı seçiyoruz, başbakan seçiyoruz, seçiyorduk diyeyim. Çocuğa karşı hiç mi vaatte bulunulmaz ya? Ve şu, şu yüzden, ya mesela çocuğun burada en sağlıklı seçime çocuklar sahipken çocuğun seçme hakkının olmaması mı acaba onları bu kadar atalete itiyor? Ee, çok üzücü geliyor, şöyle üzücü geliyor. Bizler şehirleşirken çocukların bütün çocukluğunu üzerine beton atıyoruz Nurdan.
Hı.
Kendi etrafına bir bak, e, kendi çevrene bir bak. E, yani hiçbir vaat yok neredeyse çocuklar için. En büyük vaadi söyleyeyim mi? En büyük vaat şu. E, <laughs> şey açacağız, kreş açacağız. Peki kreşi kime vaat ediyorlar Nurdan biliyor musun?
Anne,
Annelere, babalara.
evet.
Çocuğunuzdan kurtulacaksınız diyor. Siz rahat rahat çalışacaksınız diyor. Çok güzel. Kadının veya erkeğin.
Niye böyle yapıyoruz peki Oğuz? Yani insan olarak genelimizi anlamaya çalışsak neden böyle yapıyoruz sence? Kendi çocukluğumuzu yaşayamamanın acısını çıkararak mı yapıyoruz sence?
Çünkü işte bunun çekememezliği var Nurdan işin içerisinde.
Yani mesela çocukluğumuzda yediğimiz belki dayağın, tamam mı? Elimizden alınan belki hayal gücünü. Belki çalıştırılmışızdır, ezilmiştir, ezilmişizdir bunu.
Ya da yok sayılmalı.
Yani e, ne bileyim etrafta kendi zaman zaman kendi çevremde de görüyorum. Sokak arasında bet- asfaltların üzerinde çocuklar yollarda oynuyor Nurdan.
Evet.
Öbür tarafta insanlar çocuklara camlarına çıkıp neden bağırıyorsunuz? Bizi rahatsız ediyorsunuz. Veya bir siteye gittiğinde çok ilginç. Balkona şey parka bakılan daireler daha ucuz oluyor.
Evet. Çocuğu yoksa evet almak istemiyor.
Ve <laughs> almak istemiyor. Şimdi şunu söylüyorum. E, bu işte e, ilk baş işte nereden vazgeçtiğini görmüş olmam lazım burada. E, çocukla birlikte eğlenemiyorsan zaten çocukluğunu zaten çoktan gömmüşsündür. Bence yazarın en sonunda kitaptaki o Küçük Prens'in ölmesi de yazarın kendi çocukluğunun ölmesi kısmı. Sadece yıldızlarda baktığında gülümseyebiliyor işte o yazarın kendi çocukluğu bana kalırsa.
Evet.
Şimdi bizler de çocuklarımızın çocukluklarını el birliğiyle gömüyoruz. Ve sanki bu şeydeki askerlikteki tertip düzeni vardır ya hani devre düzeni pardon.
Hı hı. Evet.
Ee, biz zaten çocukluğumuzu mu yaşadık? O zaman çocuğumuz da yaşamasın çocukluğunu veya yöneticilerimiz de bunu düşünüyor. Nurdan bana çok ilginç geliyor. Yani mahallelerde her bir köşe başında camiler var. Tamam mı?
Evet.
Camiye karşı olduğum için falan söylemiyorum.
Evet.
İşte e, işte şu kadar çocuğa şu kadar okul açılma kısmı var.
Evet.
Veya şu kadar cemaate şu kadar cami açılma kısmı var.
Evet.
İşte hatta şeyin şeyleri de var. E, e, şu kadar metre aralıklarda iddia bayi açabiliyorsunuz.
Vaatlerden bahsediyorsun. Evet.
Ama Nur'da şu yok. E, bu kadar çocuğun olduğu yerde e, kesinlikle park olacak diye bir şey yok.
Evet.
Bildiğin e, bizler işte hani bu kitap niye burada çok önemli biliyor musun? Bizler e, çocuklarımızı yaşam alanlarını kısıtlıyoruz ve hiçbirimiz bunun farkında değiliz. Yani bu kitap çocukların büyüklere bağırdığı, haykırdığı bir kitap yani.
Evet.
Yani sen kendini yok ettin, kendine bağırdın, kendini e, öldürdün, anlatabiliyor muyum? Ama beni öldürme, benim hayallerimi öldürme dediği bir kitap.
Evet. Aslında
O yüzden bana kalırsa çok sağlam bir kitap yani.
evet. Bugün Oğuz hani dedin ya çocukların yaşam alanını azaltıyoruz, üzerine beton döküyoruz diye.
Evet.
Çok haklısın. Çok katılıyorum bunlara. Bir de bununla beraber birçoğumuz da çocuk çocuğumuz olsun da istemiyoruz. Bugün ben böyle bazı insanları dinliyorum.
İşte çocuk gelişimi üzerine böyle beş altı tane kitap yazıyor işte bayanlar ya da erkekler. Çocuğu var mı? Yok. Hani bu bir tercih ol- olmayabilir, istemeyebilir, buna katılıyorum ama bugün genel toplumsal olarak da e, ya çocuk sahibi olmak istemiyor insanlar, öyle kenara çekiliyor ya da sahipse de e, dediğin gibi işte belki katlediyor. E, hani dediğin gibi dokunmuyor. Dediğin gibi işte onun yaşam alanını daraltıyor. Buna kendimi de katarak söylüyorum. Aslında e, onu anlamadan, kendi çocukluğunu da anlamadan e, devam ediyor. O yüzden bu kitap dönüp baktığında birçoğumuza iyi gelmesinin sebebi de o yaşayamadığımız, işte o hissedemediğimiz, belki kendi çocukluğumuzda dokunamadığımız şeylere gerçekten dokunuyor. Ve o yüzden e, bir sürü dile çevrilmiş, bir sürü kişi tarafından anlaşılmış.
Evet.
Şimdi çocuklar evet bu kitabı seviyorlar, beğeniyorlar ama bence genellemeye vurulsa daha çok çocuklar mı beğeniyor, yetişkinler mi? Sen ne dersin?
Yani bence yetişkinler e, beğeniyor. Yani beğeniyor mu desem, hak veriyor mu desem, işte romantik mi buluyor desem.
Evet,
Ay ne kadar da sevimli kitap bu e, şeklinde mi düşünüyorlar bilmiyorum ama e, bir an önce
evet, evet. Mesela Oz dedi yani, ha, lafını kestim.
buyursun.
İnsanlar e, insanlar yalnız dedin ya bugün.
Buyur sen. Evet,
Yine oraya dönecek. Kitapta bir yer geçiyor ya. E, insanların arasında da yalnızdır insan diyor.
evet. Yalnız insan.
Evet, e, yılanla mı konuşuyor, tilkiyle mi konuşuyor? Çölde yalnızdım diyor.
E, yılanla konuşuyor.
Evet, ama diyor insanların arasında da yalnızdır insan. Evet, birçoğumuz çocukluğumuzda belki çok büyük ailelerdeydik. İşte kalabalıktık belki. Ama e, eğer sana birileri seni görmüyorsa, senin hislerine dokunmuyorsa ya da işte senin önem verdiğin şeyleri önemsemiyorsa orada aslında yalnızsın da bir yönüyle. Ne zaman yalnızlığın bitiyor? Ee, işte kalabalıkların içinde bitmiyor aslında yalnızlığın. Belki bir kişinin, iki kişinin seni fark etmesiyle yalnızlığın bitiyor. İşte senin o görünmek istediğin yeri, yanını birisi gördüğü zaman yalnızlığın bitiyor.
Ya veya yan, yalnızlığını paylaşacak biri çıktığında bitiyor.